Genelde ticari alan olarak kullanılan bu bölge aradan geçen yetmiş yılın ardından artık hem yorgun hem de ihtiyaçlara cevap veremez hale gelmişti. Geliştirdiğimiz projeyle bölgede bulunan yüz on sekiz dükkanı, yüz seksen dört ofisi ve altmış konutu yıkarak yerine Rize'mize yakışır yepyeni işyerleri ve ticaret merkezi inşa ediyoruz. Yatırım bedeli üç yüz sekiz milyon lira olan bu proje kapsamında şehrimize dört yüz dört ofis, yüz otuz üç iş yeri, dört yüz elli beş araçlık bir otopark kazandıracağız. Projemiz tamamlandığında bölge eskiden olduğu gibi Rize'mizin gözde ticaret alanı olmayı sürdürecektir. Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, TOKİ'ye, projenin inşasını üstlenen yüklenici firmalara Rize'ye böyle bir eser kazandıracakları için teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizleri ve Rizeli kardeşlerimizi Rize Merkez Çarşı Mahallesi'nden saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Zat-ı halinizin talimatlarıyla iki bin on iki yılında başlattığımız Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm seferberliği kapsamında Rize Merkez Çarşı Mahallemizde kentsel dönüşüm projesini yapıyoruz. Vatandaşlarımızla gönül birliği içerisinde süreçte onlara taşınma ve kira yardımı vermek suretiyle çok önemli bir dönüşüm sürecini yürüteceğiz. Temel atacağımız çarşı mahallemiz Rize'mize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ne zaman bitecek?
iki bin yirmi iki yılı sonunda teslim edeceğiz.
Ben hazırım, hazır mıyız? Evet. Gerek tünelimiz, gerekse kentsel dönüşüm ve gelişim projesi, ofis ve iş yerleri inşaatı temel atma töreni Rize'mize ve tüm hemşehrilerime hayırlı olsun diyor. Ya Allah! Bismillah.